Hadi. Hadi bak hadi hadi. Hadi. Çabuk ol. Hepsi kuru, ben kuruttum hepsini. <laughs> Mecburen. <laughs> Hepsi kuruyacağım.
Hayır.
Kay sen kay, bir şey olmaz. Kay. Biz hepsini sildik.
Buna açacağım. Buna koyacağım.
<laughs> Hadi. Hadi kay kay. Büyükten kay, büyükten. Hadi.
Ah!
Heh. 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 Hadi kay. Kay kay. Kay kay. Yavaş. Yavaş.
Ne diyor?
Yavaş. Düştün ya. Yavaş. Tamam, devam et, bir şey yok. Devam et. Devam et. Devam et.
Ne ya yine kayıyor.
Yine mi kayacaksın hadi. Sana diyorum yavaş kay, yavaş. Düşersin. Heh. Heh. Bir daha kay hadi, bir daha. <coughs> Hadi. Yavaş.
Babam oldu ya.
Ya. Yavaş ama yavaş.
Çabuk.
Sakin ol. Evet. Aferin. Acelemiz yok.
Bunu.
Hadi devam et.
Baba, baba ben bunu kaçar.
Efendim. Tamam ondan kay hadi. Hadi kay. Kay kay.
<laughs> Aa bak.
<laughs> Aa, o salıncak çok kötü ama. Çok kötü. Pis olmuş o. Hadi.
Bu bir şey oldu.
Ha, pis olmuş. Hadi. Hadi yürü.
Bu ne kaçar?
Kay kay kay. Hadi. Kay. Kay kay. Kay kay. Hadi bakalım. Yavaş. Kafayı eğ. Kafayı eğ.
Bir de bir de bir
Aferin sana. Haydi öyle yap. Oho, bravo. Alkış sana. Hadi. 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 Hadi sana bravo. Heh. Bravo sana. Heh. Hadi. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kafana dikkat et. Kafanı eğ. Kafanı eğ. Heh. Otur şimdi.
Ay
Ay düşüyordun ha. Hadi. Tamam. Kay. Yavaş yavaş.
yine kayıyor.
<laughs>